Gel kuzum. Gel. Gel. Sen nereden çıktın? He? Sen nereden çıktın? Söyle bakayım. Demin buraya uğradım. Yoktun sen. Gel. Gel hadi. Gel. Demin buraya uğradım ben. Sen yoktun. Neredeydin? He? Oy. Sen kimsin? Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel. Sen kimsin? Gel. Gel hadi. He. Seni demin doyurmuştuk. Kuzum. Güzel kızım. Seni demin doyurmuştuk biz. Bebek yesin ha? Yok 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 yok. <laughs> Yok yok. Buradan buradan sen buradan gel. Sen buradan gel. Ha? Ha? Aferin. İlla on ikini yiyecek ya Rabbim. Sen nasıl bir haşarısın böyle? Sen nasıl bir haşarısın böyle? Ha? Şunun içinde. Yok, şunun içinde gel. Buradan <laughs> buradan. Ha? Ha? Hey ya Rabbim. Biraz daha sıkayım, bir şeyler çıkar mı içinden bilmiyorum da herhalde çıkmaz. Heh, hadi. Yok yok, sen şuradan yiyeceksin. Buradan buradan, ha buradan. Yok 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 yok. Gel o kardeşin ki gel. O kardeşin ki gel. Gel. Allah'ım ya Rabbim, illa oradan yiyecek ya. Heh oğlum. Neredesin sen oğlum ya? Seni aradım durdum ben ne zamandan beri. Dur. Dur geliyorum. Kıpırdama. Dur. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum sen buradan ye gel. Ye buradan hadi hadi. Afiyet olsun. Ye kuzum gel. Demin geldim sen yoktun abi ya. Vallahi seni aradım. Hı. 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 Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bak bebek yiyemiyor. Bebek yiyemiyor senin yüzünden. Gel. Gel. Bebek yiyemiyor senin yüzünden. Gel. Gel sen biraz kucağımda dur gel. <laughs> Yaramaz çocuk seni. Yaramaz çocuk seni. Heh. <coughs> Hı. Öyle patiyi yersin işte. Öyle patiyi yersin işte. Bak. Bırak abimi bırak. Abimi bırak. Abimi bırak. Abimi bırak. Abimi bırak. Şurada dur. Heh. Dur ben sana vereyim. Dur. Gel. Gel. Hı. Sen buradan devam et. Gel babam benim gel. Sen şuradan ye gel. En çok senin ihtiyacın var babam. Gel. Gel al. Gel kuzum. Hı. Tamam. <coughs> Hı, sen doyurdun karnını demin geldiğimde. Toksun.
Hı. Yaramaz çocuk. İyi babam. İyi benim güzel babam. <clears throat> İyi benim güzel babam. Benim akıllı babam. Akıllım benim. Gel. Korkma oğlum, korkma. Korkma. Seviyorum sadece. Gel. Gel. Sadece seviyorum. Gel. Burada ha. Güzel oğlum. Hı. Haylazsın lan. Sen çok haylazsın lan. Sen çok haylazsın. Babam yiyecek onu. Babam yiyecek onu. Gel. <laughs> Gel. Güzel oğlum benim. Gel. Hı, hı, hı. Yaramazlık da üstüne yok. Yaramazlık da üstüne yok. Hı, hı. <laughs> Gel oğlum gel. Gel sen gel. Gel oğlum gel sen gel. Güzel oğlum benim. Ye oğlum hadi ye. Ye. Yakışıklı oğlum benim ye. Hadi ye. Gel. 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 Oy oy doyuramadık seni. Doyuramadık seni. Hadi gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Şunları içeri alayım. Heh, şunları içeri alayım. Gel. Gel. İçeri koyayım şunları. Heh, gel oğlum gel. Hı. Uh, uh, uh. Seni, seni, seni ben ısırırım. Seni ben ısırırım seni ben. Seni ben yerim seni ben. Hadi Allah'a ısmarladık.